Başta Gazi Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının gayretleri ve kahraman milletimizin üstün mücadele gücüyle gerçekleşen Kurtuluş Savaşı sonrası yeni bir çehreye kavuştu.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren Cumhuriyet aynı zamanda Türk milleti için tam bağımsızlıktır, emperyalizme karşı sürekli mücadeledir ve daimi özgürlüktür. Cumhuriyet milletle bir olmaktır. En önemlisi de Cumhuriyet, Türk devletini bu coğrafyadan silmek isteyenlere, hatta bu amaçla bize ömür biçenlere devletimizin ebediyen var olacağını haykıran bir semboldür.